Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün IZTAR, OYLUM, OSTIM, INTEM ve Kim Market'in analizini yapacağız. Öncelikle İstar'la başlayalım. İşte haftalık periyotta durumuna bakalım öncelikle. Şimdi iki bin yirmi e, biliyorsunuz pandemi dibinde endeksin seksen bin küsürlere düştüğü dönemde birçok hisse dipleri gördü. Değerlendirirken hisseleri genelde bu diplerden kaç kat gittiğini öncelikle inceliyoruz. bir nokta yetmiş bir nokta altmış seviyelerindeyken yirmi dokuz yani otuz T L'lere kadar çok ciddi bir rally yapmış IZTAR şöyle baktığımızda grafiğe. Ondan sonra sert satış etkisi gelmiş, satıştan sonra yatayda bir formasyon üretme çabasında. Şimdi IZTAR için öncelikli olarak teknik stop seviyesi belirlerken şu trendimizi çizmemiz gerekiyor. Bu trendin altına kırıldığı yer teknik stoptur arkadaşlar. Yaklaşık on dokuz T L seviyelerine denk geliyor. on dokuz on dokuz T L'nin altına kırıldığı yer teknik stoptur. Haftalıkta Fisher'ın da sattı olduğunu görebiliyoruz. Fisher sattı olduğu zaman e, genelde hisse yükselmiyor. Bunun takibini yapmak lazım öncelikle. Şimdi King Kong'a baktığımızda bakın King Kong haftalık periyotta çok net sinyal üretmiş İstar'da. Yaklaşık beş T L seviyesinde buy sinyali geldikten sonra beş T L'den otuz T L'ye kadar tırmanmış. Geri dönüşte yirmi altı T L seviyesinde sat sinyali geliyor ve yirmi altı T L'den sonra sert bir şekilde on dörtlere kadar düşüyor. Haftalıkta en son buy sinyali geldiğini görüyoruz ama e, çıktıktan sonra tekrardan bir düzeltme için geri çekilme yapmış. Fisher sattı olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Ortalamalara baktığımızda E M A yirmi bir haftalıkta biliyorsunuz çok güçlü bir ortalama desteğidir. yirmi bir haftalık ortalamadır. E M A yirmi bir seviyesi yirmi nokta kırk T L seviyesinde. Bu seviyeye kadar geri çekilirse yirmi nokta kırk, yirmi nokta otuz birkaç kademe fark etmez. E, buralarda güçlü bir desteği var. Buradan destek alması gerekiyor. Eğer destek alamaz, sert bir şekilde inmeye devam ederse az önce söylediğim gibi on dokuz T L'deki trend desteği önemli bir seviyedir. Hadi o da kırıldı diyelim. E M A elli on sekiz nokta otuz T L seviyesinde, bunun da takibini yapmak faydalı olacaktır. Günlük periyotta E M A ellinin dahi altına inmiş. Günlükte de yirmi nokta otuz sekiz seviyelerinde, yirmi nokta otuz dörtlerde yüz günlük ortalama desteğimiz var. Sarı ortalamamız görüyorsunuz. Buralardan da destek alma ihtimali yüksek. Ee, geri çekilme durumlarında bakın E M A iki yüzü görüyorsunuz, tam trend desteğinde hem ortalama olarak çok güçlü bir destek hem de trend desteğinin on sekiz doksanlarda yani on dokuz seviyelerinde olması buranın da güçlü bir destek olduğu anlamına geliyor. Ee, geri çekilme durumlarında bunlara dikkat etmekte fayda var.
Oylum'a baktığımızda haftalık periyotta Oylum'daki şu sert çıkışı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dört T L seviyesindeyken sert alımlarla on üçe kadar tırmanıp on üçten sert satış gelmiş ve bir gökdelen formasyonu maalesef oluşmuş. Şu an yedi T L seviyelerinde bulunuyor. Şöyle King Kong'la baktığımızda bakın King Kong'da e, sat sinyalinin geldiği seviye beş yirmiler. beş yirmilerde sat geldikten sonra hisse üç T L'lere, üç yirmilere kadar düşüyor. Daha sonra bakın şurada tekrar üç seksenlerde bir buy sinyali geliyor. üç seksenlerde buy geldikten sonra gerçekleştirdiği çıkış on üç T L ve ondan sonrasındaki kısa vadeli sert satışlar etkisini gösteriyor. Şimdi burada ortalamalardan sert bir şek-, şekilde açılan hisseler ortalamalara geri dönmek ister. Bunu eğitimlerde de anlatıyoruz arkadaşlar. Burada ortalamalardan sert açıldı, ortalamalara geri döndü. E M A beş ve E M A dokuzun şu an altında. Bakın E M A dokuzun da altına kırılmış. Yukarı tırmanırken E M A dokuz bir direnç görevi görüyor. Yaklaşık yedi kırk altı seviyesinde. Bu seviyenin üzerine mutlaka çıkması lazım. Ee, olası geri çekilme durumunda E M A yirmi bir en güçlü destektir artık. altı kırk altı seviyesi güçlü bir destek. Buraya kadar geri çekilip buradan sonra bir formasyon, e, üretmek isteyebilir. Fisher haftalıkta görüyorsunuz. Satta e, yani ne görmemiz gerekiyor? Bir formasyon görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu tarz sert çıkışlardan sonra şu şekilde göstereyim size. <clears throat> Sert çıkışlardan sonra geri dönen grafiklerde burada bir tobo formasyonu ya da bir çanak formasyonunu görüp orta uzun vadede belki bir yıl, belki üç yıl, belki altı ay sürecek bir süreç bu. E, bu formasyonu gördükten sonra dip oluşumunu görüp yeni ataklar için fırsat kollamak gerekiyor. Hani manipülatif hareketlerde bu tarz sert düşüşlerden sonra R T A örneğinde gördüğümüz gibi sert bir şekilde tekrardan eski seviyesinde üzerine çıktığını gördük. Bunlar imkansız değil ama, e, maksimum risktir. Bu yüzden, e, takibini yapmanızda mutlaka fayda var. Sert bir şekilde çıktı, sert bir şekilde düştü. E, bundan sonra formasyon sürecini görsek oylumda hiç fena olmaz. Şimdi günlük periyotta baktığımızda bakın ortalamalarını göstereyim. E M A elli üzerinde, e, takılmış kalmış. E M A elli tutmuş mumları. E M A elli seviyesi de yedi nokta yirmi dört seviyesindedir. yedi yirmi dördün altına kırıldığı yerde de isteyenler teknik stopunu çalıştırabilir. Ama yukarı çıkmak istiyorsa mutlaka yedi kırk dört, yedi elli beş ve son olarak yedi altmış yedi seviyesinin üzerine kırması gerekiyor. E, bunların takibini yapmakta fayda var günlük olarak. Günlük periyotta Fisher'da arkadaşlar sıfırın altına inmiş. Burada bir dip oluşumu gerçekleştirirse en azından bir tepki çıkış yapma ihtimali olabilir. Ama dediğim gibi destek seviyesinin kırılması durumunda dikkatli olmak gerekiyor.
<clears throat> Ostim'de ne varmış bakalım. Ostim'de bir pozitif uyumsuzluk gözüküyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir King Kong'la bakalım. Şimdi King Kong bakın şurada <clears throat> dip kısımda bir T L seviyesinde buy sinyalini vermiş. Şurada tuzak bir sat gelmiş. Tekrardan al geldiği için birbirini nötrlüyor. bir T L'den sonra iki yetmişlere kadar tırmanmış. Tepede e, en son sat sinyali geldiğini görüyoruz. Sat sinyali geldikten sonra iki kırk beş seviyelerinden bir altmışlar, bir yetmişlere kadar düşmüş. Şu anda da bir seksen seviyesinde. Şimdi bakın e, burada ikili tepe oluşumunu görebiliyoruz. Haftalık periyotta e, Mart iki bin yirmide altmış kuruşlardayken iki yetmişlere kadar çıktıktan sonra bir ikili tepe oluşturmuş. Şimdi öncelikli olarak ortalamalarına baktığımızda mutlaka E M A yirmi birin ve E M A ellinin üzerine çıkması gerekiyor. Burada haftalık periyotta bakın E M A dokuz şu an direnç olarak çalışıyor. Tam bir seksen bir sev-, seviyesinde. bir seksen bir T L seviyesini yukarı kırdıktan sonra bir seksen yedide güçlü bir E M A yirmi bir direnciyle karşılaşacak. Bu direnci de mutlaka geçmesi gerekir. Daha sonrasında son olarak bir doksan birdeki E M A elli yukarı kırdığı takdirde en azından şu iki T L seviyelerine doğru bir atak yap-, yapma ihtimali olabilir. Şimdi ikili tepelerden sonra genellikle arkadaşlar çıka-, e, yükselişler tepki çıkışı olarak kalıyor. E, yükselen takoz olarak kalıyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden burada ikili tepeden sonra bir orta uzun vadeli bir formasyon üretmesi grafiğe tam oturur. E, bu formasyonu gördükten sonra aslında alım yapmak mantıklı. Şöyle baktığımızda <clears throat> Fisher'da da bir sanki pozitif uyumsuzluk, e, göze çarpıyor haftalık periyotta. Hani bir formasyon üretmeden yukarıya doğru mu yapacak formasyon diye düşündürüyor. Bakın, e, mumlar a-, aşağıya doğru gelirken Fisher'da indikatör yatayda kalmış. Yani indikatör düşememiş arkadaşlar. Bu yüzden bakın yukarıya doğru da döndüğü için buradan Ostim'in tepki çıkışı gelip yukarıya doğru, e, tırmanma ihtimali olabilir. Ama geri çekilme durumlarında ortalama desteklerini mutlaka takip edin. E, destek kırılımlarında vadenize göre, e, stop olup olmama kararını verebilirsiniz. Şimdi günlükte baktığımızda günlükte Fisher'da bir düzeltme mevcut. E, E M A elli direncini geçmeye çalışıyor. bir nokta seksen iki T L, bir nokta seksen bir seviyeleri önemli direnç. Bu direnci yukarı kırdığı takdirde, e, bir doksanlara kadar, e, tırmanma ihtimali mevcut. Geri çekilme durumunda bakın en önemli destek E M A yirmi bir desteği bir yetmiş dokuzda, bir yetmiş dokuz, bir yetmiş sekizlerin altına kırıldığı durumda dikkatli olmakta fayda var. E, tamamen vadenize göre Ostim'de kararınızı verebilirsiniz. İntem'e bakalım haftalık periyotta.
Bakın Intem'de de pandemi iki bin yirmi e, dibinde Mart iki bin yirmide beş doksan altı T L seviyelerinden seksenlere kadar tırmanmış. Yani muazzam bir rally. Bu ralliden sonra tabii, e, bir dinlenme sürecine girmesi, bir mal toplama sürecine girmesi orta uzun vadede beklenir normal şartlarda. Tabii tepki çıkışlarını oynamak için, e, kullanılan stratejiler farklıdır. Hani Fisher'a baktığımızda sanki bir tepki çıkışı gelecekmiş gibi pozitif uyumsuzluk bu hissede de gözüküyor haftalık periyotta. Gördüğünüz gibi indikatörler aşağıya doğru ama mumlar düşmemiş burada da. E, buradan tepki çıkışı yapıp şuradaki direnci otuz sekiz otuz dokuz T L seviyesindeki direnci yukarı kırmayı başarırsa en azından yukarılara doğru tepki çıkışı gelme ihtimali olabilir. Şöyle King Kong'la baktığımızda arkadaşlar, King Kong bize dip kısımda buy sinyalini vermiş. Bakın şuradan bakalım. dokuz T L'de buy vermiş. Şurada tuzak bir sat ve al geldi, birbirini nötrledi. dokuz T L'den sonra seksen T L'lere kadar tırmanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tamamen sinyalleri takiple alakalı. Sat geldikten sonra düşüş gerçekleşiyor ve haftalıkta en son buy sinyali mevcut şu an. Tabii geri çekilme durumlarında şurada bakın tüm ortalamaları şu an geçmiş. E M A yirmi biri dahi yukarı kırmış. E, artık otuz altı yetmiş önemli bir destek. Bunun altında otuz beş seksen seviyeleri çok güçlü bir destektir. otuz beş seksen, otuz beş yetmiş çok güçlü bir destektir arkadaşlar. Bu desteğin altına kırılması durumunda dikkatli olmak lazım. Yukarı çıkacaksa dediğim gibi şu otuz dokuz T L'ler mutlaka yukarı kırılmalı. Haftalıkta Fisher pozitifte. Günlük periyotta baktığımızda günlükte de tüm ortalamaların üzerine çıkmayı başarmış. Ama bu bir tepki çıkışı olarak mı kalacak yoksa artık dip oluşumu tamamlandı, yukarıya doğru tepki mi verecek? Bunu e, Fisher'dan ve ortalamalardan günlük olarak takip etmek gerekiyor. King Kong sinyallerini mutlaka haftalıkta takip edin. Sat geldiği zaman hisseler e, ilerlemiyor. Buradaki rally'yi görüyorsunuz. altı beş altı T L'lerden seksen T L rallisi ciddi bir rallidir. Bunun sindirmesi e, orta uzun vadede sürecektir. Sürmesi gerekiyor teknik anlamda. Bu yüzden e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yükselişlerde de e, fırsat kollayabilirsiniz. Kim Market biliyorsunuz yeni halka arzlardan, haftalık periyodu çok anlamlı değil, grafik gözükmüyor. E, birkaç gün tavan yaptıktan sonra dört altmışlardan sert bir şekilde çakılmış, üç yirmilere girmiş. Burada bir formasyon üretmeye çalışıyor. Teknik anlamda yapılması gereken bu tarz halka arzlarda e, bakın bu dip kısımlara kadar inmiş. Burada bir tobo ya da bir çanak gördükten sonra e, tekrardan tırmanma eğilimi gösterecektir. Yani eninde sonunda, ama bir formasyon görmemiz gerekiyor. Şöyle daha da kısaltalım periyodu.
<coughs> Pardon. Burada Kim Market'in bir kere kırmaması gereken önemli bir destek seviyesi. Şu trendi çizdiğimizde dört saatlik periyotta bir kere üç yirmi dört, üç yirmi beşlerin mutlaka üzerinde kalmalı. Buralara her geldiğinde tepki verdiği için e, tekrardan buraya geldiği zaman üç yirmi dörtlerde e, teknik alımlar yapmak mantıklı olabilir. Bunun yanında e, ortalamalarına baktığımızda şu an E M A yirmi birin, E M A ellinin birçok ortalamanın altında üç yirmi sekiz, üç yirmi dokuzlarda takılıyor. Çünkü burada güçlü bir dirençleri var, ortalama direnci. üç yirmi dokuzu yukarı kırabilirse üç otuz birdeki E M A elli direncini yukarı kırması halinde ve tabii ki Fisher'ın da kendini, e, düzeltmesi gerekiyor. Yukarı yönlü dönmesi gerekiyor şu an, e, sat pozisyonunda. Yukarı döndüğü takdirde eğer ki üç yirmi dörtlere yaklaşırsa üç yirmi üçlere ve, e, Fisher'da pozitife dönerse teknik alım için fırsat verebilir. E, Kim Market'te geniş grafik olmadığı için dört saatlikte bunun takibini yapmak şu an en mantıklı çözüm olacaktır yatırımcısı için. Bu yüzden mutlaka buna dört saatlikte bakmak gerekiyor arkadaşlar. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kriptolar varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz yaparken, e, kullandığımız tüm alsat stratejileri, metotlar hepsi eğitim setinde mevcuttur. D M'den destek olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.